Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik televizyona TP ekleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Bakalım Arçelik TV'ye TP nasıl eklenirmiş? Öncelikle Arçelik TV menüsüne giriş yapmanız gerekiyor. Yani TV menüsüne giriş yapmak için kumandanızda ya menü ya da home tuşuna basacaksınız. Buraya girdikten sonra aşağı yukarı yön tuşuna basın ve gelişmiş ayarlar bölümünü seçerek Enter tuşuyla gelişmiş ayarlar bölümüne girin ya da ok tuşuna basarak. Kumandanızın EPG tuşuna basın, ekranın sol tarafında transporter yani TP ekleyebileceğiniz kısım gelecektir. En altta bak yazıyla sarı ekle yazısını göreceksiniz. Sarı ekle yazısını gördüğünüzde bunun üstüne gelip yine kumandanızın ok tuşuyla basıp TP eklemek için frekans değerini 12.380, polarizasyonu dikey yani V yapıyorsunuz. Ardından sembol rate oranını da 27.500 yaptığınızda kolaylıkla siz de Arçelik televizyona TP yani transporter ekleme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.